Gebelikte cinsel yaşam, gebelikte eğer özel bir durumunuz yoksa, plazenta previa gibi, eşin önde gelmesi ya da erken doğum tehdidi gibi ya da doktorunuzun size fiziksel bir kısıtlaması yoksa cinsel yaşamla ilgili herhangi bir sakınca yoktur. Öncesi gibi devam edebilir. Gebelikte kanama, gebeliğin her döneminde rastlayabileceğiniz bir durum. Özellikle ilk üç ayda çok sık görüyoruz. İlk üç ayda her kanama düşük riski demek değil. Önce bunu bilmek lazım. Ama düşük riskinin de göstergesi olabilir. Dolayısıyla eğer e, doktorunuzun aksi söylediği bir şey olmazsa e, kanama olduğu zaman hastaneye başvurmakta fayda var. E, ikinci ve üçüncü üç aylık dönemlerdeki kanamalar biraz daha ciddi olabiliyor. Bunlar için mutlaka her dönemde kanama için özellikle anne R H negatifse, baba adayı R H pozitifse, yani bir kan uyuşmazlığınız varsa aşı olmanız da gerektiğinden mutlaka e, sağlık kuruluşlarına başvurmak gerekir.